Nikos Sampson kendisini
bir Nisan bin dokuz yüz elli beşte kurulan E O K A örgütünün adadaki Türk toplumunu imha faaliyetleri ve bunun sonucunda Türkleri korumaya yönelik mukavemetçi grupların oluşmasıyla Kıbrıs'ta barışın kaybolduğu bir sürece girildi.
Makarios adayı terk etmeyince adanın Yunanistan tarafından fiilen işgal edildi. Zaten Sampson da Kıbrıs'ta bir Helen Cumhuriyeti kurduğunu ilan
bin dokuz yüz altmış üç yetmiş dört arası Makarios ve Sampson yönetimleri döneminde yaşanan Rum saldırıları bu mukavemetçi gruplar tarafından karşılandı.
Türkiye bir ordu gücü ancak bu konuda kalamadı. İngilizler Garanti Antlaşması'yla görevde bulunan İsrail'e yanaşmayınca Türkiye yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte bu hakkını
Türkiye, Sampson döneminde Enosis idealinin iyice alevlenmesi sonucu garantörlük anlaşması uyarınca İngiltere'yi adada ortak hareket etmeye çağırdı. Ancak İngiltere bu çağrıya olumsuz yanıt verdi.
Ve barışa büyük bir olacağımıza inanıyoruz.
Bunun üzerine dönemin Başbakanı Bülent Ecevit, Sampson'ın Kıbrıs Helen Cumhuriyeti'ni ilan etmesinin antlaşmaları hiçe saymak, anayasal düzeni yıkmak ve geçersiz bir yönetim oluşturmak anlamına geldiğini ve adaya barışı götürmek için Türkiye'nin bir harekat başlatacağını açıkladı.
Gidiyoruz.
Türkiye, Ecevit on dokuz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Londra'dan döndükten bir gün sonra yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte garantör devlet müdahale hakkını kullandı ve altıncı Kolordu ve yirmi sekizinci Motorlu Piyade Tümeni'nden oluşan Türk Silahlı Kuvvetleri denizden ve havadan adaya çıkarma yaptı.
Tank araçları bol toplanma bölgesinden çıkarıldı. Sonradan da barış Birliklerimizi helikopterlere
Yunan birliklerinin adada garantör olarak bulunan Türk birliklerine saldırması, çarpışmaların ada geneline yayılmasına neden oldu.
tankları değil.
yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Birleşmiş Milletler'in çağrısına uyularak ateşkes ilan edildiği sırada silahlı kuvvetlerimiz üç yüz tank ve kırk bin Mehmetçiyi adaya indirmiş bulunuyordu.
Birliklerimiz kara bombalanan okul ve hastane, kamu binaları hasar Bu nedenle sadece
Barış Harekatı sonrası Kıbrıs'ta Sampson, Yunanistan'da da askeri junta devrildi.
Tanklı araçlarını bölge boşaltma Mehmetçiklerin atışlarını keserek beş Ancak arka arkaya tanklı araçları kurtaramadı.
otuz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte imzalanan Cenevre Anlaşması'yla Kıbrıs'ta fiili olarak iki ayrı ve otonom yönetim bulunduğunun altı çizildi.
Yer yer çantalardan piyadeler hedeflerine doğru fırlıyor, Mehmetçik sonunda Kıbrıs'a ayak basıyordu.
Sevgili seyirciler, şu anda Akdeniz'in incisi yavru vatan Kıbrıs'taki bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nın başladığı Yavuz Çıkarma Plajı'ndayız. Bugün sizlerle birlikte Kıbrıs Barış Harekatı'nda yaşananları hatırladık ve şimdi de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki barışın ve güvenliğin teminatı olan Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı'nı daha yakından tanıyacağız.
Kıbrıs, dokuz bin iki yüz seksen iki kilometre karelik yüzölçümüyle Doğu Akdeniz'in en büyük adası. Hatay'dan ikinci ve üçüncü zamanlarda kopan topraklarla oluşan adada yaşayan Türklerin kökenini ise Anadolu Türkleri oluşturuyor. İkinci Selim'in fethettikten bir yıl sonra Kıbrıs'a on bin Türk göndermesiyle adada yaşam bulan Türk kültürü, aradan geçen yaklaşık dört yüz elli yıla rağmen neredeyse tüm özelliklerini koruyarak günümüze ulaşmış durumda. Kıbrıs, stratejik önemi nedeniyle tarih boyunca içinde bulunduğu bölgede meydana gelen tüm siyasal mücadelelerin ortasında yer aldı. Bu adada yaşayan Türk nüfusuysa bugünkü bağımsız konumuna ulaşabilmek yakın tarihte çok zorlu yollardan geçti. İşte böylesine zorlu zamanlarda Kıbrıs Türklerinin yanında yer alan Türk Silahlı Kuvvetleri, adadaki güvenlik ortamının sağlanmasında bugün de birincil güç olarak iş başında. Bu görevi adada konuşlu bulunan Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı yerine getiriyor.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin toprak bütünlüğünü korumak ve adada barış ve istikrarın teminatı olmak amacıyla Kıbrıs'taki varlığını sürdüren Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı'nın karargahı Girne'de bulunmakta. Türk Kara Kuvvetleri bağlısı olan komutanlık, Topçu Alayı, Komando Eğitim Alayı, Zırhlı Tugayı ve iki mekanize piyade tümenine sahip. Ayrıca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin silahlı unsuru olan Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı da Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri'ne bağlı olarak görev yürütmekte. Ada geneline yayılmış farklı kışlalarda çalışmalarını sürdüren komutanlık personeli, burada yaşayan halkla bütünleşmiş durumda. Her kışlada yan yana dalgalanan Türk ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrakları, aynı dili konuşmanın, aynı tarihi yaşamanın meydana getirdiği bu bütünlüğü en güzel şekilde simgeliyor. Atatürk ilke ve inkılaplarını kendisine rehber edinen Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı personeli için temel amaç, karşılıklı sevgi, saygı ve güvene dayanan bir anlayışla verilen görevleri gerekli gayret ve hassasiyeti göstererek yerine getirir.
Atış görevi! Atış görevi! Tekmil batarya tesir atışı! Tekmil batarya tesir atışı! Tahrip tanesi kafile X'i! Tahrip tanesi kafile X'i! Barut hakkı normal! Barut hakkı normal! Üç grup hassas! Üç grup hassas! Yan yirmi altı tam yirmi yedi! yirmi altı tam yirmi yedi! Yükseliş iki yüz on!
Mehmetçiğimizin amacına ulaşmasındaki en öncelikli değerse tabii ki eğitim. Bunun farkında olan komutanlıkta bireysel eğitimler ve ardından birliklerin toplu yeteneklerini geliştirmeyi hedefleyen arazi eğitimleri gerçekleştiriliyor.
Yan yirmi altı tam yirmi yedi kontrol hazır.
Komutanlık bünyesinde gerçekleştirilen arazi eğitimleri tüm detaylar dikkate alınarak koordine ediliyor. Planlaması yapılan eğitimler Mehmetçiklerin büyük arzu ve hünerleriyle uygulanıyor ve bu uygulamalar gerçekçi yöntemlerle denetleniyor. Yapılan tüm bu eğitimlerin ana amacı ise tek eri, liderleri, komutanları ve birlikleri modern muharebe sahasının gerekli kıldığı standartlara ulaştırmak ve böylece birliklerin görevlerini en iyi biçimde yerine getirmelerini sağlamak.
Arazide yapılan çalışmaların en önemlilerinden birini çok namlulu roketatar eğitimleri oluşturmakta. Bu eğitim çalışmasında bin dokuz yüz doksan sekiz yılında envantere giren T yüz yirmi iki Sakarya çok namlulu roketatar sistemi kullanılıyor. Satıhtan satıha atış yapan, hareket kabiliyeti yüksek, serbest uçuşlu bir roket sistemi olan Sakarya, seksen saniye gibi kısa bir sürede üzerinde bulunan kırk adet roketin hepsini hedefe gönderebilecek şekilde tasarlanmış. Çok namlulu roketatar sistemleri, atış görevlerini yapacakları sütre mevzi bölgelerine intikal halindeler. Sistem, intikal esnasında oluşabilecek saldırılardan korunma amacıyla bir adet on iki nokta yedi milimetrelik uçak savar ve bir adet yedi nokta altmış iki milimetrelik M G üç makineli tüfekle teçhiz edilmiş durumda. Atış görevinin gerçekleştirileceği noktaya gelen Mehmetçik, sisteme hedef bilgilerini girecek ve roket sistemi atış kontrol bilgisayarı vasıtasıyla hedefe yönlenecek. Hızı, iletişim kabiliyeti ve üstün hareket yeteneğiyle Sakarya, Mehmetçiğimizin arazi eğitimlerinde kullandığı en gelişmiş silah sistemlerinden biri. Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı bünyesinde Topçu Alayı ve Zırhlı Tugayı gibi birimler bulundurmakta. Dolayısıyla arazi eğitimlerinde tanklarla yapılan eğitim çalışmaları da önemli bir yer tutuyor. Komutanlığın arazide gerçekleştirdiği tank bölüğü tatbikatları, gerek Mehmetçiğin aldığı bireysel eğitimleri pratiğe dönüştürmesi, gerek icra edilen gerçek mermili top atışları ve gerekse hedef yok etmede modern silah sistemlerinin denenmesi açısından çok önemli. Var olan hedefi yok etmede ağır makineli, uçak savar makineli tüfeği, güdümlü tank savar gibi son teknoloji ürünü silahların kullanıldığı ve önceden belirlenen bir senaryoya dayalı olarak yapılan bu eğitimler, sağladığı gerçek savaş ortamıyla Mehmetçiklerimizin iyi birer asker olmasında önemli rol oynuyor.
Tank komutanı! Nişancı! Sürücü! Doldurucu!
Kara savunmasında tank, top ve füzelerin oynadığı rolü anlayabilmek için geçmişteki savaşlara bakmak yeterli. Teknolojinin bugün geldiği nokta sonucu üretilen yeni top, tank ve füze sistemleri düşünüldüğünde, gelecekte askeri alanda başarılı olmanın ancak bu konularda yetkin olmakla gerçekleşebileceği sonucu kendiliğinden ortaya çıkıyor. İşte komutanlıkta sürekli olarak yapılan uygulamalı eğitimlerin ana amacı da bu yetkinliğe ulaşmış Mehmetçikler yetiştirebilmek. Tank, manevra kabiliyeti, darbe etkisi ve ateş gücüyle muharebe sahasının vazgeçilmez silahlarından biri. Tankçı ise bu mükemmel silahı en iyi şekilde kullanan zeki ve kıvrak düşünce yapısına sahip asker. Arazideki eğitimlerini tamamlayan askerlerimiz işte böyle birer Mehmetçiğe dönüşerek barışı koruma görevini layığıyla yerine getirmekteler. Tanklı arazi eğitimleri, tankların sahip oldukları sistemlerin denenmesi açısından da önem taşımakta. Şimdi böyle bir test görüntüsünü izleyeceğiz. Askerlerimiz, tankın sahip olduğu gyro ve namlu stabilizasyon sistemini deniyor. Stabilizasyon sistemi, tankın konumu değişse de namlunun yere göre açısal konumunun sabit kalmasını sağlıyor. Gyro donanımı ise tank topunun kasanın sallantılarından etkilenmeden hedefe yönelmesini sağlayan düzenek. Bu sistemler askerlere tank ilerlerken isabetli atış yapma gibi çok önemli bir olanak sağlamakta. Bünyesinde Kara Kuvvetleri'nin güzide birliklerini bulunduran Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı'nın bu önemli unsurlarından birden biri de yirmi sekizinci Mekanize Piyade Tümen Komutanlığı.
Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verir uzanırız. El ver uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Havada, karada, çölde, çatakta, patakta, Kıbrıs'ta. Her zaman ve her yerde. Daima komando, komando, ya Allah!
Allah sizi korusun.
Allah!
Özkan Karaman Sivas!
Kalk merdiven! Kalk merdiven! İnmeye hazırım komutanım! Kim? Komando! Olamazsın! Ya! Komando! Allah! İn! Emredersiniz komutanım!
En zorlu durumlarla yüzleşen ve insanlık dışı şartlarda yaşamaya mecbur bırakılan Kıbrıs Türklerinin bağımsızlık savaşlarını kazanmalarında şüphesiz en büyük pay Mehmetçiğimizin. Bugün de barışın birincil teminatı olarak adada bulunan askerlerimiz, bu durumun bilincinde olarak gece gündüz ayırt etmeksizin eğitimlerini sürdürüyor. Komutanlıkta görevli komandolarımız öncelikli olarak bireysel eğitimlere tabi tutuluyor. Bu eğitimlerle üstün bir bedeni güç, her cins silahla atış kabiliyeti, her tür hava ve arazi koşulunda görev yapabilme gibi önemli özellikler kazanan komandolarımız, bu bilgilerini birçok farklı parkurda ve arazi eğitimlerinde pratiğe çevirme şansı buluyorlar. Her türlü komando harekatında gizlilik ve ani baskın son derece önemli. Bu nedenle komandolar harekat için sarp ve güç arazi kesimlerini tercih ediyor. Komandolarımız burada aldıkları dağcılık ve ileri dağcılık eğitimleriyle olumsuz arazi ve hava şartlarında çok rahat hareket edebilme kabiliyeti elde etmekte. Bu eğitimler sonucunda araziyle bütünleşen, zoru başaran ve imkansıza yaklaşan komandolar böylece asker olarak kusursuzluk seviyesine ulaşıyor. Doğa kimi zaman zorlu şartlarla insanı dener. Bu şartlarda nefes alıp verebilmek bile kimi zaman zorlu bir iş haline gelebilir.
Güçlü ülkesiniz hazır! Komando!
Komando eğitimleri işte bu şartları normale yakın hale getirmek için veriliyor. Görevinde bu zorlu şartlarla her daim karşılaşacak olan komando, aldığı eğitimle doğaya uyum sağlamayı ve en zorlu şartlarda hayatta kalmayı öğreniyor. Tarih, Kıbrıs sorununun bin dokuz yüz yetmiş dörtte başlamadığına, aksine bu tarihte sonlandığına ve adadaki barış ortamının Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri tarafından yaratılıp bugünlere getirildiğine tanıklık etmeye devam ediyor. Adada görevli her Mehmetçik, barışın öneminin farkında ve barışı koruma görevini yerine getirmeye her an için hazır.
İbrahim Masum Başkanı Türk milletinin namus ve şerefini, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bütünlüğünü, yavru vatan Kuzey Kıbrıs'ta sorumluluğuma verilmiş bölgeyi korumakla görevli gözetleyiciyim. Gözüm sorumluluk bölgemde, kulağım komutanda, vatan ve millet uğrunda seve seve can vermeye hazırım.
Çanakkale'de ve Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi vatan toprakları söz konusu olduğunda her türlü görevi yerine getirebileceklerini bir kez de bin dokuz yüz yetmiş dörtte bu kez Kıbrıs topraklarında gösteren kahraman Mehmetçiklerimizden oluşan Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı, daha önce ispatlamış olduğu rüştünü gerektiğinde yeniden göstermek üzere Kıbrıs'ta bulunmaya devam edecek.
Sevgili seyirciler, şimdi de vatanı uğruna gözünü kırpmadan canını feda eden aziz şehitlerimizi bir kez daha analım ve onları şehitliklerde ziyaret edelim.
Burası Girne'de bulunan Karaoğlanoğlu Şehitliği. Adada bugün yaşanan barış atmosferinde elbette en büyük pay, barış için gözlerini kırpmadan canlarını veren şehitlerimizin. Onlar bugün Kıbrıs'ta Türk bayrağının dalgalanmasını sağlayan, aynı topraklara kanını akıtan, ardında nice gözü yaşlı insan bırakan, şimdi ise burada memleketlerinden yüzlerce kilometre ötede yatmakta olan vatan evlatları. Kuzey Kıbrıs halkının varlık, kimlik ve onur mücadelesine canları pahasına destek veren yine onlar. Bu yüzden Kıbrıs halkı hiçbir zaman onları unutmayacak.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarihinde kilometre taşlarından biri olan Şanlı Erenköy savunmasında görev yapan mücahitlerden biriyle birlikteyiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Salih Saner. Erenköy mücahidiydim. Şu anda Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde profesörüm.
Salih Bey, Erenköy savunmasına geliş sürecinizi bize anlatır mısınız?
Biz çok güçlü olmak zorundayız. Ee, ordumuz güçlü olmalıdır. Ülke olarak güçlü olmalıyız, ekonomik olarak güçlü olmalıyız, eğitim seviyesi olarak da güçlü olmalıyız. Evet, biz güçlüyüz ve bu sayede de başarı elde etmiş durumdayız. bin dokuz yüz elli beşlerde başlayan bu sorun bizi bugünkü ayrı bir devlet statüsüne getirmiş bulunmaktadır. Daha bin dokuz yüz elli beşler öncesi İngiliz dönemini yaşayan bizler, ki ben çocukluğumu o dönemde geçirdim, o zaman biz Türk olduğumuzu söyleyemezdik. Ee, Müslüman topluluk olarak kimliğimizi öyle koymuşlar, öyle olmasını istiyorlardı. Çünkü o zaman Müslüman dünyasıyla Türklerin arasındaki bir e, düşmanlık yaratılmış. Bizi de Kıbrıs Türklerini de o Müslüman dünyası içerisinde koymaya çalışmışlardı. Biz bugün başardık. Bugün ayrı bir devlet statüsünü kazandık ve bu statümüzü devam ettireceğiz. Bu gücümüzü biz ordumuzdan aldık. Ekonomimiz güçlü, efendim eğitim yönünden güçlüyüz. Ordumuzun bu işteki görevi çok önemliydi. Üç tane kilometre taşı mevcut burada. Bir tanesi bin dokuz yüz altmış üç yılında ordunun ihtar uçuşları yapması, bir birinci kilometre taşı. İkincisi e, bin dokuz yüz altmış dört yılındaki Erenköy bombardımanı dediğimiz Erenköy savaşları. Üçüncüsü de e, Barış Harekatı. Bu üç kilometre taşı say- sayesinde biz bugün buralardayız. Biz Erenköy e, savaşlarına katıldık. Erenköy savaşları orada beş yüz Türk öğrenci ve iki yüz köylü mücahidin kurtarılması idi. Kurtarıldılar. Biz bugün yaşamlarımızı bu harekete borçluyuz. Çok güçlü olan bir ordu karşısında onların üstün teknolojisi sayesinde biz mağlup duruma durumdan galip duruma geldik. Nedeni de bizim ordumuzun teknik üstünlüğüydü. Teknolojik üstünlük ve bilgi üstünlüğü, eğitim üstünlüğü sayesinde bir de iyi organize bir orduya sahip ol- olmamız sayesinde bugünlere gelebildik.
Peki Türk ordusu sizin için ne ifade ediyor?
Türk ordusu ulusumuzun bir parçası. Türk ordusu Kıbrıs açısından soruyorsanız Kıbrıs'ın bugüne gelmesinin en büyük e, e, faktörü ama e, ordu millet bir bütünlük arz ediyor. Dolayısıyla ordu millet hep beraber yücelmek zorundayız. Tek ordumuzun yükselmesi, tek ordumuzun başarısıyla değil, bizlerin de ulus olarak, halk olarak elimizden geleni yapmamız gerekmektedir.
Erenköy mücahitlerinden Fadıl İncirli ile birlikteyiz. Fadıl Bey, Erenköy savunmasında yaşadıklarınızı bize anlatır mısınız?
Biz Erenköy'e çıkmadan önce Ankara'da okullarımıza devam ederken yirmi bir Aralık günü Kıbrıs olayları patlak verdi. O günden sonra okullarla ilişkimizi kestik ve her gün toplantılar yaparak neler yapabileceğimizi arkadaşlarla e, programlamaya çalıştık. beş yüz altmış iki kişi Erenköy'e çıktık. Bunun dört yüz doksan yedisi öğrenci, üniversite öğrencisi, altmış beşi de Londra'dan gelen yine üniversite öğrencisi veya Londralı Türk işçilerden oluşuyordu. Ee, Erenköy'de benim e, on dört Nisan'da çıktık benim grupla beraber. Dört köyde mücahitlik yaptım. En son bulunduğum yer Alevkaya, savaşların en sert geçtiği bölgeydi. E, beş Ağustos ikindin çok ağır silahlarla saldırmaya başladılar. Tabii biz e, istihbarat raporlarına göre etrafımıza on binlerce Kıbrıslı Rum ve bir Yunan tümeni olmak üzere saldırıya geçtiler. Önce ağır silahlarla saldırdılar. E, altı Ağustos Perşembe günü en sert şekilde ateş etmeye başladılar. Etrafımızda çok büyük ormanlar vardı. Onları ateşe verdiler. Gerek yangın bombaları ile gerek ateşleyerek ve e, biz düzenli bir ordu değildi. Kendi kendine karar verebilen ve e, savaşırken ölmemenin kahramanlık olduğunu bilen bir gruptuk. Hem kendimizi koruduk hem arkadaşlarımızı koruduk. Benim bulduğum, bulunduğum cephede yüz yirmi öğrenci arkadaştık. Bir de on on beş kişilik bir köylü grubu vardı. Tek bir şehit verdik. O da köylü bir arkadaş. Aralarına girdi, savaştı ve şehit düştü. yedi Ağustos sabahı Asaftepe denen yerde tabii yüz yirmi kişi oraya barınamazdık. İmkanı yok. yedi sekiz kişi kaldık en son. Diğer arkadaşlar Erenköy'e indi. Orada Bayraktepe'den başlayarak Rumların gelişini gördük. Çünkü Rumlar üç gün üç gece saldırdı ve giremedi Bayraktepe'ye. Ee, onların iddiası, bir de hatta Rum generalinin hatıratında orada diyor yüzde yüz Türk askeri vardı. Halbuki biz, ki bizim orada bir manga öğrenci arkadaşımız savaştı. Uçaklarımız sağ olsun saat e, dörtten sonra keşif uçuşuna başladılar. Bir yarım saat, bir saat sonra da dalgalar halinde gelmeye başladılar. Onların sayesinde ve Cengiz Topel ve arkadaşlarının sayesinde bugün hayattayız. Yoksa çok zor günler bekliyordu bizi.
Türk ordusu sizin için ne ifade ediyor?
Her şeyimiz. Türk ordusu olmasa biz bugün hayatta olmayacaktık. Türk ordusunun sayesinde hayattayız. Bilhassa uçaklarımız bizi öyle bir müdafaa etti ki Rumlar e, o, o ana kadar binlerce asker varken etrafımızda hiç kimse kalmadı. Tamamen hakimiyet bize geçti.
Erenköy savunmasında görev yapan mücahitlerimizden Şakir Öksüz'le birlikteyiz. Şakir Bey, Erenköy savunması sonrasında yaşadıklarınızı bize anlatır mısınız?
Bu Erenköy savaşları sırasında ağır makineli tüfek nişancısıydım ve çarpışmaların en yoğun olduğu Bayraktepe dediğimiz tepede üç gün üç gece, dördüncü gün zaten işte uçaklar gelmişti. E, savaştık. Uçaklar sayesinde, e, silahlı kuvvetlerimizin sayesinde bütün o bölge aşağı yukarı beş yüz kusur e, e, üniversite öğrencisi, yüz elli civarında köylü mücahit ve köylü halk uçakların gelmesi sayesinde kurtuldu. E, uçaklar geldiği andan itibaren tabii biz özgürlüğümüze kavuştuk. İkinci doğum günümüz oldu. Çünkü toptan imha edilecektik. Çok şükür e, uçakların sayesinde, e, silahlı kuvvetlerimizin sayesinde e, ölümden kurtulduk, döndük. Tabii Rumlar yenilgiye uğramıştır. Bu yenilgiye uğradıktan sonra e, ne yapacaklar? E, bize ekonomik abluka e, şey yaptılar, e, uyguladılar. Şöyle ki Erenköy'e e, hiç yiyecek gıda maddesi hiçbir şey girmiyor. Zaten orada büyük bir stok da yoktu. Herkes aç sefil kalmıştı e, o günlerde. E, ne yaptı? Bu defa e, hemen tabii bu işler protesto edildi falan etti ama bir gün iki gün olmadı. Aşağı yukarı otuz otuz beş gün e, çok kötü günler geçirdik. Aç denecek e, şekilde. Çok acil olarak helikopterle çocuklara mama getirdiler, yavrucuklara. Ondan sonra diğerlerine de Kızılay yardımları altı yedi kamyon her hafta gelmeye başladı ve bu şekilde de yine emellerine e, nail olamadı Rumlar. E, yine başaramadılar. Dediğim gibi e, biz o şekilde yine insanlarımız yeme, şeye kavuştular, e, rahatlığa kavuştular. Biz e, yaklaşık Erenköy mücahitleri olarak, e, öğrenciler olarak iki yıla yakın kaldık. Gö- görevimizi tamamladıktan sonra orada, zaten esas orada biz e, girip oranın savunmasını yapmaktı ve Kıbrıs Türk'ünün e, namusunu, şerefini korumak için bir miktar silahın oraya aktarılıydı esas gaye. Bunlar fazlasıyla gerçekleştirildi. Biz de gönül rahatlığı içerisinde yarım kalan tahsillerimize döndük ve devam ettik.
Sizin için ve Kıbrıs Türk'ü için Türk ordusu ne ifade ediyor?
Türk ordusu bizim için namusumuz, canımız, her şeyimizdir. Onun sayesinde biz burada varız. Bugün eğer rahat uyku uyuyorsa Kıbrıs Türk'ü, Türk ordusunun sayesinde uyuyor evinde.